Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Parking Madness oyununa karşı karşıyayım arkadaşlar. Oyunu tanıtacağım ilk önce sizlere arkadaşlar. üç tane bölümden oluşuyor arkadaşlar. Birincisi arabayla e, garajdan çıkıyoruz arkadaşlar. İkincisi de go kart'a. Üçüncüsü de e, şey hani e, böyle marketlerde filan araba bir şey alır kaldırır başka bir yere götürür ya, onunla bir şeyleri taşıyoruz arkadaşlar. O arabanın ismini ne bilmiyorum. Şu en sondaki olanı hemen hızlıca açmak istiyorsak iki lira ödeyerek açabiliyoruz ama yok ben bunu para vermeden de açmak istiyorum de diyorsanız da yüz otuz tane yıldız biriktirmeniz gerekiyor. Go kart için de elli tane yıldız. Ama şu araba için yıldız biriktirmeniz gerekmiyor. Direkt o açılmış oluyor arkadaşlar. Şuradan kamera açıları var. üç tane olmak üzere. Ben şu ortadakini kullanıyorum. Ve şöyle birazcık uzaklaştırıyorum arkadaşlar. Hemen şunu kapatalım. Şöyle işte çıkıyoruz. Çıkmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Şuradan çıkınca yıldız veriyor. Şu oyunun sesini kapatmak istiyorum. Hemen üç yıldız aldık. Diğer bölüme geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk kazamızı da yaptık bu arada. Ee, şimdi ben bir iki bölüm daha oynayıp e, sonlandıracağım arkadaşlar. Çünkü video çok uzun sürsün istemiyorum. Videomuz kaç dakika olmuş ona da bakacağım. Yani maksimum yedi sekiz dakika sürmüş olacak arkadaşlar bir video. Şu anda video zaten beş dakika olmuş. Bir iki de, bir iki kez daha yapar bitiririz.
Night. I toss and turn, I keep stressing my mind, mind. I look for peace, but see I don't attain. What I need for keeps this silly game we play. Play. Look at this. Madness, the magnet keeps attracting me, me. I try to run, but see I'm not that fast. I think I'm first, but surely finish last, last. Cause day and night, day and night, the lonely stoner seems to free his mind at night. He's all alone through the day and night, day and night. The lonely loner seems to free his mind at night. At, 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 at day and night, day and night. The lonely stoner seems to free his mind at night. He's all alone, some things will never change. The lonely loner seems to free his mind at night. At, at, at day and night.
Evet arkadaşlar, ben size bunu göstermek istiyordum. Ee, bu son olacak bu arada. Böyle üst katlara çıkıyoruz arkadaşlar. Buna gelince bu bizi aşağı götürüyor arkadaşlar. Bunu yapmaları gerçekten çok güzel olmuş. Bu arada fazla gittiğim için üste takıldım. Herhalde şu efektler falan çok iyi olmuş arkadaşlar. Böyle kamera açınız sallanıyor. Çok güzel olmuş bence. Evet arkadaşlar, e, bu kadar benden. Kaç bölüm yapmışız sizlerle birlikte? on bir tane bölüm yapmışız. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmeyin arkadaşlar.
The lonely stoner, Mister Solo Dolo.
İyi günler. Ee, bir de bu oyunun devamı çekebilirim arkadaşlar.
He's on the move, can't seem to shake his head.
İyi günler.
With